Efendim merhabalar. Şu anda e, Türkiye'de, e, İstanbul'da da e, imsak vakti geldi. Çoğu televizyon programları ekranlara veda etti. Bu vesileyle
Efendim merhabalar.
e, bu vesileyle e, şu anda belki Türk televizyonlarının ilgi göstermediği e, Avrupa'da yaşayan sevgili kardeşlerimize e, mümkün olduğunca şu anda denemesini yaptığım bu yayının e, sistematik olarak, düzenli olarak belki e, bayrama kadar yapmak niyetindeyim. Saat şu anda Türkiye'de, Türkiye saatiyle beşi beş geçiyor. Bugün e, uzun olmayan bir yayınımız, sohbetimiz olsun istiyorum. E, nedir e, bizim derdimiz Ramazan'la, oruç tutmakla, yapmak istediğimiz ne, bizden beklenen ne? Sadece aç kalmamız, sadece e, susuz kalmamız isteniyor değil herhalde bu işin sadece görünen tarafı. Fiziksel olarak e, bu açlığı yaşıyoruz, amenna. E, bu açlık, bu susuzluk, belki susuzluk bile yaşamıyoruz. Bize neyi kazandırmak istiyor? Yani biz bu deneyimle nasıl bir e, değişim ya da dönüşüm yaşayacağız? Bunu sakince konuşmamız lazım. Öncelikle insan için en büyük risk insanın malikiyet duygusudur. Evet, bu şey benim, buna da sahip oldum, şu da benim olsun diyerek ömrümüzü geçiriyoruz. Şöyle bir bakın, hayatta başarı diye tanımladığımız şeyler acaba neler? Elbette ki sahip olduklarımız bazen makam, bazen mevki, bazen servet, bazen elbise, bazen oturduğumuz semt, bazen giyeceğimiz, hatta yiyeceğimizin kalitesi. Dünya şu anda gördüğünüz üzere çok fazla ekonomik kriz vurgusu yapıyor. Enflasyon çoğalıyor, petrol fiyatları artıyor, diğer taraftan savaş tehlikesi, riski başını uzatıyor. Hep oldu zaten, hep var oldu. Çünkü insan Ben dediği anda bir büyük sınavın içine düştü. Ben diyebilmek bir bakıma kendini Tanrı saymaya, ben sizin yüce Rabbinizim demeye kadar götüren bir firavunluk riskini taşıyor. Bu bir emanet. Şu anda belki yetmiş seksen trilyonluk bir hücre yığını olarak size hitap ediyorum. Ve et ve kemik, sinir ve kandan ibaretim ama gördüğünüz gibi konuşabiliyorum ve kendime ben diyebiliyorum. Bir şahsiyetim var, kendimce bir onurum ve haysiyetim var. Oysa cirmi, hacmi benden çok daha büyük olan, benden çok daha uzun ömürlü olan bir dağ, bir deniz, bir Atlas Okyanusu mesela, yer küre ya da güneş ya da ay bugüne kadar ben deme yetkisini hiçbir şekilde kullanmadı. Kullansaydı ne olurdu acaba? Alıp başını gider miydi? Bir fikrimiz yok. Ama ben dediğimiz yerde sınavımız başlıyor ve sonuçta ben dediğimiz o kırılgan, her an, her nefeste aslında kendisinden vazgeçen, her uykuda kendini unutan, ben demekten ister istemez vazgeçen bu kimliğimiz, bu benliğimiz bir destek arıyor kendine. Bu ben demeyi nasıl kuvvetlendirebilirim, nasıl kavileştirebilirim, nasıl sağlam bir çivi gibi yeryüzüne çakabilirim? Bunun yolu benim dediklerimizi artırmak. Evet. Benim dediklerimizi artırdıkça ben deyişimiz kuvvetleniyor, kavileşiyor ve kalınlaşıyor. Ayağa kalkıyoruz. İşte benim dediklerimiz bizim temel sınavımız. Malikiyet sınavı. Evet, evet. Malikiyet sınavı. Bu benim, bu benim, bu benim. Peki oruç. Aslında oruç Farsça olduğu için oruç diye yaşadığımız benim bu gece sizin için, bu sabah sizin için tercihli yoksulluk ya da gönüllü razı olunmuş mahrumiyet dediğim bu önemli deneyimi anlatmıyor bize. Savm, uzak durmak.
Mesafeli olmak. İşte bu anlatıyor. Savm kelimesi orucun asıl anlamını bize ifade ediyor. Bu uzak duruş, hep alışa geldiğimiz, hep zaten elimizin altında dediğimiz, çantada keklik bildiğimiz, sırf bu yüzden sıradanlaştırdığımız, olağan gördüğümüz, hatta değersiz zannetmeye başladığımız nice şeyi, işte suyu, işte ekmeği bizden uzaklaştırarak onları yeniden değerlendirme fırsatı veriyor. Evet, bunlar küçük şeyler. Sıradan bunlar. Olağan. Ne var ki? Havadan, sudan konuşuyoruz. İşte su da, havada bize sıradan geliyor. Ama nefessiz kaldığımızda yaşadığımızı ya da yaşayamadığımızı biliyoruz. Hava çok kolay bulunan, çok çabuk erişilen, Allah'tan kimsenin sayaçla ya da taksimetre gibi bir cihazla bize fatura kesmediği bir şey. Her yerde hemen bulabiliyoruz. Yoksa petrol gibi de satılabilirdi. Neyse ki kimsenin aklına gelmiyor, gelemiyor. Işık da öyle, aydınlık da öyle. Su da, evet faturalı da olsa yine kolayca erişebildiğimiz bir şey. Havadan, sudan dediğimize bakarsak önemsiz gördüğümüz şeyler. Ama işte birden bize her şeyi hak ettiğimizi düşündüren, paramızın geçmediği, kudretimizin yetmediği, imkanlarımızın erişemediği çok çok özel bir pozisyonda buluyoruz kendimizi. Hayır. Benim dediğin şey hukuken senin de olsa sana ait değil. Su senin değil, ekmek senin değil. Evet. Ha, sadece ekmeğin sahibi, suyun maliki olmaktan mı vazgeçiyoruz? Yani bir yeni farkındalık kazanıyoruz. Bu farkındalık dışarıdaki nesnelere sahip olmadığımızı e, anlamaktan ibaret değil. O nesneleri hizmetine sunduğumuz dudağımızın, dilimizin, damağımızın, gırtlağımızın bize ait olmadığını, bedenimizin de bizim elimizde olmadığını anlamak gibi bir farkındalığı doğuruyor. O halde şimdi sakince şu anda en azından e, Türkiye'de ya da bu boylamdaki niyetlenen ya da niyetlenmeye hazır herkesin neyi kazanacağına bakalım.
Evet, şu andan itibaren bütün imkanlarımız, bütün hukukumuz, yasalarımız bize izin veriyor. Evet, yasaldır. Suyumuzu içebiliriz, ekmeğimizi yiyebiliriz ama hakkımız olmadığını anlıyoruz. Parasını versek de, evimizin baş köşesinde koysak da su benim değil, dil, damak, dudak benim değil noktasına geliyoruz. İşte bu çaresizlik, işte kendi kendimize yetemiş, bizi ta başından beri ben var ya ben diye daldığımız çok derin bir rüyadan uyandırıyor. Ben bana ait değilim, sen sana ait değilsin. Tam burada bir şeyi daha deneyimliyoruz. Ne kadar seversek sevelim, ne kadar özenirsek özenelim, ne kadar ihtimam gösterirsek gösterelim, ne kadar acırsak, şefkat edersek edelim, sevdiğimize, eşimize, evladımıza oruç tutuyorsa, yetişkinse, dostumuza, arkadaşımıza, komşumuza, babamıza, annemize bir şey veremiyoruz. Onların da aç olduğunu biliyoruz ama onları doyuramadığımızı görüyoruz. Onlar da bizim kendilerini doyuramadığımızı görüyorlar. Bu uzaklaşma hali, birbirimize dokunamama hali, birbirimize fayda verememe hali, her birimizi bu gök kubbenin altında, bu yer kürenin üzerinde çok ilginç, sessiz, isimsiz bir yalnızlığa yerleştiriyor. Singülarite der fizikçiler buna. Biriciklik. Hani uzayda, derin uzayda, karanlıkta hiçbir referansın olmadan ne yön, ne yer, ne adres, ne ışık, hiçbir referansın olmadan öylece boşlukta durma halidir bu. Ne dersek edelim, ne yaparsak yapalım, kendimize yetmiyoruz. Yetiyoruz sandığımız, yetmek için çabaladıklarımıza da zaten yetişemiyoruz. Sonuçta nereye geldik? Biz en çok aldandığımız, kendimize güvenip kendimizi kendimize yeter sanıp Kibrin tohumu yaptığımız, tuğyanın, isyanın tomurcuğu, sebebi, gerekçesi, bahanesi, bahanesi eylediğimiz o sahiplenme duygusunu, o mülkiyet duygusunun bir illüzyon olduğunu fark ediyoruz. İşte ekmek bize fayda vermiyor, işte su bize yetişemiyor, hiçbir şeye erişemiyoruz. İşte orucumuz mübarek olsun, samımız anlamlı olsun ta ki nerede bizi durdurduğunu görelim, bilelim ve bu eğitimimize şu anda muhtemelen niyetlenirken sessizce devam edelim. Muhabbetlerimle.